Videomuza hoş geldiniz. Yemin yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce, Savaş artık gerçekleri görsün, Gülperi ve Emir'in birbirine olan aşkını kabul etsin, Beyhan'la aradan çekilsin isteyenler, videomuzu beğenin, bu fikirde olan kaç kişi olduğumuzu görelim. Dizinin yeni bölümünde olaylar yine karışacaktır. Emir Savaş'ın iyiliğinin altında kalmak istemeyecek, çiftliği ona vermek isteyecek, Beyhan Gülperi'ye eziyet etmeye devam edecek. Savaş ise artık Gülperi'nin Emir'e aşık olduğunu kabullenecek, çekilmek isteyecek. Beyhan buna engel olmaya çalışacak, ancak Gülperi'nin Emir'i korumak için bu fedakarlığını öğrenecek olan Emir Gülperi'ye tekrardan sahip çıkacak, onu çiftliğe geri götürecektir. Yeni bölümlerden itibaren Gülperi ve Emir sahneleri tekrardan bizlerle birlikte olacak. Beyhan ve Savaş'ta artık çekilmek zorunda kalacak. Diğer taraftan Mert'in başı belaya girecek, dayısının kirli işleri Kemal ve Narin'i yine zor bir sürece sokacaktır. Peki sizce Emir ve Gülperi aşkı tekrardan bizlerle birlikte olacak mı? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Analiz videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.